Sökeyim de.
Tamam sök. Zaten şeydi az ya, sıra eksik olmaz.
Yani bir eserin ortaya çıkması bize mutluluk veriyor. Yani ilk defa tezgaha oturuyorum ve ilk defa tezgah gördüm. Hani geçmişimizde varmış ama ben şehirde yetiştiğim için böyle bir şeye şahit olmadım. Merak ettik geldik. Gerçekten de merakımızın karşılığında da böyle bir eserin çıkması bizi mutlu ediyor. Eve gitmek istemiyoruz şahsen. Böyle şu eski kilime baktığımda çok farklı duygulara kapılıyoruz yani.
O eski şeylere.
Yani çünkü çok yaşanmışlıklar var yani.
Çok, çok.
Bunu öldürmememiz lazım başkanım.
Yok yok, Allah'ın izniyle öldürmeyeceğiz. Buna devam edeceğiz bundan. Siz?
Bu da modern bir halı, yani pano şeklinde olacak.
Ama bu hakikaten
İnsan bunu yere sermeye kıyamaz.
Evet, Bu da böyle zambak şeklinde.
Duvara asar.
Çok güzel. Güzel çıkmış ama.
Çok güzel çıkmış.
Maşallah. <laughs> Çok iyi.
Bu artık halı oluyor, kilim değil.
Tabii bu halı ve saf yün. Olur başkanım.
Şey mi, sonra çok yapıp bir yan yana ekleyip de halı.
O da olur tabii ki.
Yok başkanım, ben daha önce yaptım.
Büyük.
Tabii 3 metrekare yaptım.
GönülElleriÇarşısı'nın aslında 2009 yılında ilk yaptığımız ve bizim için çok kıymetli olan ve hala da kıymetini ve önemini hiç yitirmeyen en kıymetli projemiz. İhtiyaç sahibiyle ihtiyaç fazlasını buluşturmaya çalıştığımız ve gerçekten bütün gönüllere dokunduğumuz gönül belediyeciliğinin zirve noktası, Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi gönül belediyeciliğinin zirve noktasına çıkma gayret ve çabamızı elimizden geldiğince gösteriyoruz. Amacımız 23 bine yakın ailenin sadece mağdur ve ihtiyaç sahibi erzak dağıtmak değil, her konuda bazen psikolojik, bazen aynı, bazen nakdi yardımlar olmak üzere bütün dezavantajlı kesimlere dokunmaya çalıştığımız bir organizasyon yapısı. Ama en önemli, en farklı yönü ise açılışta Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin ifade ettiği gibi mağdur insanlara gidip ulaşmak lazım. Beklemek değil, gidip ulaşmayı sağlayan 4300 kadın kent gönüllümüzün vermiş olduğu kararla, çabalarıyla, gayretiyle beraber Biz burada hem yardım dağıtmak, hem yardım etmek, hem psikolojik, sosyal ve bütün her yönüyle bir ailelerin yanında olabilmek ama aynı zamanda tabii ki bir de üretim ve ekonomik destek de sağlayacak olan balık tutmayı öğretmeye de gayret ve çabamızı sürdürüyoruz.
Takip ettiğimiz 23 bin ailenin içinden özellikle bazı kadınların üretime destek olabileceklerini fark ettik. Ve sadece hazır almak değil, üretme konusunda da onlardan destek istedik. Sağ olsunlar onlar da geldiler. Burada Halk Eğitim ve İşkur'la birlikte projeler yaptık ve onlara üretmenin keyfini yaşattık. Çünkü üretmek insan ruhuna iyi gelen bir şey. Sadece hazır almak değil, üretime katkı sunmak, burada sosyalleşmek, akranlarıyla bir araya gelmek, sadece dertlinin kendisi olmadığını görmesi bile onun psikolojisine iyi geldi. El Sanatları Atölyemiz böyle başladı. Şu anda 180 kadın burada üretime katkı sunuyor ve ev ekonomisine bir takım faturalarını ödeme konusunda yardımda bulunmuş oluyoruz kendilerine. Kadınlarımızın becerilerine göre biz üretim yaptırıyoruz. Onlara eğitim de veriyoruz bu konuda. Özellikle burada eğitim verdiğimiz konularda eve iş de veriyoruz. O yüzden bizden yardım alan kadınlarımıza buradan seslenmek istiyorum. Üretmenin keyfini yaşamak, ev faturalarına katkı sunmak adına gelip bizimle işbirliği yapabilirler. Burada özellikle firmalara da seslenmek istiyorum. Çünkü biz belediyenin hediyelik eşyalarını da buradaki kadınlarımıza ürettirmeye çalışıyoruz. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, Sevgililer Günü gibi özel günler için firmalar bize sipariş veriyorlar. Çok uygun fiyata hediye kutuları hazırlıyoruz ve kendilerine teslim ediyoruz.
Dağıtamıyorum. Ara mesafesini ayarlayabilirsiniz. Hemen 5 dakika sonra bitiyor işimiz zaten. Çiz ya da böyle karala. Bir de buradan çividen buraya 13 ör. Alışınca olmuyor hemen. Ben canım siz de.
Çaprazdan alıp içinden geçireceğiz.
Alttan ve çapraz.
Alttan ve çapraz olarak geçireceğiz.
Bilmiyorum.
Sırtı bölüm. İkisini gergini. Yukarıda bir.
İsmim Menice Yavçin. 3 çocuk annesiyim. Gidip dışarıda çalışamıyorum. Benim gibi umarım binlerce insanlar var gidip çocuklarından dolayı gidip çalışmıyor. Başkanımıza Sayın Şadi Yazıcı'ya çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir imkan tanıdığı için, sunduğu için.
Şöyle.
Dönme, bana bak.
İsmim Nurgül, soy ismim İkna. 30 yaşındayım. Ev hanımıyım. İki tane çocuğum var. Çalışmadığım için, iki tane de çocuğum olduğu için bana çok büyük bir katkısı var. Sağ olsunlar. Gidiyorum, alıyorum, getiriyorum evde, yapıyorum, götürüyorum da. Karşılığını da hiçbir sorun çekmeden alıyorum. Bana tabii ki de çok büyük bir katkısı oluyor.
Doktor Zehra Savaş. Şimdi genelde ihtiyacım olan bir ürün olduğunda ilk tercihlerimden birisi Gönül Elleri El Sanatları çarşımız oluyor. Burada hediyelik eşya veya giyim, kıyafet geniş bir skalada aradığım ürünü bulabiliyorum. Keyifli alışveriş yapmanın yanında ihtiyaç sahibi hanımlara destek olmanın mutluluğunu da yaşıyorum.